Her birimizin kolayca kıramadığımız yargılama ve eleştirme alışkanlıklarımız vardır. En çok da kendimizi yargılarız. Ve kendimizle ilgili yargılamaların ve negatif konuşmaların farkına varmak, bunu gün içinde yakalamak çok çok kıymetli. Şimdi ben kendimi yargılamıyorum diyebilirsin. Ancak şimdi bir soru soracağım. Haydi itiraf et, kaç kez kendine bir şeyi yanlış yaptığında kötü bir şey söylemedin? Mutlaka söylemişliğim vardır. Ve içsel eleştirilerimizi fark edip serbest bırakmak, düşüncelerimize gün içinde dikkat etmek, negatif düşünceleri fark edip serbest bırakmak, zihnimizde pozitif olumlamalar içeren bir bant kaydını döndürmeyi öğrenmek bizi daha üst düzeydeki kendimizle iletişime geçirecektir. Ve kendimize yüklenme ihtiyacını serbest bıraktığımızda artık başkalarını da eleştirmeyiz. Kendimiz olmaya izin vererek toplumun tüm koşullandırmalarından özgürleştiğimizde otomatikman başkalarının da kendileri olmalarına izin veririz. Formül çok basit esasen aslında. Kendine yüklenme ihtiyacını serbest bırak, kendin olmaya, kendine her halinle kabul etmeye izin ver. Bunu yaptığın takdirde başkalarını da eleştirmeyeceksin. Çünkü onları da her haliyle kabul etmiş olacaksın. Evet, şimdi kendiniz olabilme yasaklarını titreşimler dönüşüm metoduyla dönüştüreceğim. Bitireceğim alanınızda ve hani toplumun koşullandırmalarının, ebeveynin olur, toplumun olur, ötesinde kendinize olan algınıza bir gerçek bakış yükleyelim. Kendiniz olma yasaklarını alanınızda bitirelim. Ruh parçalarını geri getirerek ruhu bir şifalandıralım ve kendiniz olabilmeye, kendiniz olarak harekete geçmeye, hayatı yaşamaya gerçek bakış yükleyeceğim. Ve yeni gerçekliği entegre ettikten sonra evrene duyuralım. Katkısı bol olsun.